Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz gerçekten.
Çok iyiyiz. Bomba gibiyiz.
Geldiğinizden mutlu oldum.
Heyecanlıyız.
Süper. İlk sorumla başlıyorum. Öncelikle Arem Arman olarak bence bütünleşmiş bir ikili görüyorum ben. Hatta ben Arem Arman'ı tek kişi sanıyordum o derece.
Normal.
Çok normal.
Bizim annelerimiz de karıştırıyor bu arada artık. Yani mesela bana Arman'ın annesi Arman diyor. Kadın da istiyor keşke diyor oğlum diyor Arem olsaydı diyor yani, anladın mı o
Aynen.
Ya.
yüzden? Şaka. Evet, güzel bir ikili olduğumuzu düşünüyoruz biz de.
Tam diyecektim ki nasıl başladı bu ikili? Nasıl tanıştınız? Nasıl böyle bir yola girdiniz?
Valla on bir yıl önce Çayyolu bebesi olarak <laughs> başladığımız bu yolda Beysukent tepeye çıkardık, hayal kurardık, işte orada fikirlerimizi bilmem nelerimizi falan hep böyle düşünürdük, taşınırdık, nasıl yaparız, edebilir miyiz falan diye. Ondan sonra bir bakmışız on yıl geçmiş ve şu an bulunduğumuz yerdeyiz. Valla heyecanlı ve keyifli oldu bizim için.
Peki böyle gece hayatında yine birlikte yaşadığınız değişik bir anınızı anlatmak ister misiniz?
<laughs> Hep bir şey söyleyeceğim.
on bir yıldır beraberiz diyoruz.
Hep bir anı geliyor. En değişik anıyı o yüzden anlatamıyoruz. En değişik ikinci anıyı anlatabilirim.
Bak bir dakika. Bak bizim en değişik her zaman Arif'in dediği gibi ikinci anımızı anlatabiliyoruz. En değişik anıyı anlattığımız gün çünkü.
Evet.
Eğer onu anlatıyorsak biz zaten hani tas, dünyalığı yaptık, tasarrufu topladık. Hani bu da bizim son cümlemiz olacak diye. Yanan arabadan çıkarttım falan bile olabilir.
Ben gece kulübündeki bir tane anlatayım, sen onu anlat. Şimdi burada elimde turntable'ım, Ankara'dayım ve işte kapı kapı merhabalar, ben bedavaya sahneye çıkarım, beni D J olarak şans verir misiniz dediğim bir dönemde. Ama sağ olsun o zaman e, Kaan abi buradan eğer izlerse bu videoyu selamlar. O zamanın işte bir konseptini bana emanet etmişti. İşte hala da sizler gidiyormuşsunuz, ben de retroydu o zaman. İkisini de biz Kaan abi ve ben ve Arman, hani bistrolarını bile biz boyadık ve onun işte stratejisini yaptık. Abi işte buraya üç tane güzel kız gelsin, beş tane de zengin çocuk gelsin, story atsın, mekan popüler olur, müzik olarak üstte duman çalacağız, altta bilmem ne.
Tam on sene önceydi falan.
Çok güzel oturttuk ki hala insanlar orada, siz eğleniyorsunuz, insanlar oradan para kazanıyor. Bunun sıfır olduğu günden bahsediyorum. Hani bistroları falan boyuyoruz. İlk umumi açılışı yani. Hani şeyin, retronun, o zaman retro vardı, onun açılışı. Şöyle bir şey vardı, orada ben resident D J olarak çalıyorum. Her cuma cumartesi R M orada yani. İki senede yaptım bunu. Orada bütün pasımı, kirimi, her türlü aksaklığı falan orada yaşamışımdır. Şöyle bir taktik uyguluyorduk. Şimdi ben çok böyle az önce de diyorum ya festivalleri daha çok seviyoruz bilmem ne falan. Çok harala, harala gürele çalmayı seviyorum. İnsanlara nefes aldırtmıyorum D J olarak. Yani bir yerde de bir artık dönsün de hoşlandığı kıza dönsün de seni seviyorum desin, anladın mı? Hani ya da işte bir telefona bassın da bir story yok.
Muhabbet etme olasılığı.
Bende öyle bir şey yok. Şarkıyı söyleyeceksin aga ya da işte eşlik edeceksin, yok. Hiç nefes aldırmıyoruz. Orada e, Kaan abi bir uyarı yapar. Lazer almıştı benim bu huyumu bildiği için. Lazeri yakardı, söndürürdü. O bizim aramızda şu demekti. İçki satış saati. Ben şak müziği bir düşürürdüm. Herkesin aklına aa bar var ya burada falan gelirdi ve o saat takır takır yıl işte gün sonunda bakardık, hafta sonunda bakardık. Hep mesela saat on bir buçuk en çok içki sattığımız saat olurdu abi. Böyle enteresan bir tarafı var gece hayatının. Yani müzikal olarak düşürdüğün zaman herkes bir oh deyip eğlendirmekten ziyade bir de alkol satmaya çalıştığın bir durum olduğu için böyle müziğin bir katkısı oluyordu yani.
Aha. Sizin anınız neydi?
Daha önce İşte çok böyle hareketli olduğumuz Ankara'da yaşadığımız dönemde tam Bilkent'in arka yolunda bir aksaklıktan ötürü bir trafik kazası geçirmiştim. Arem de sağ olsun öndeki arabadaydı. Beni orada yanan arabadan kurtarmıştı, çıkartmıştı vesaire. Dolayısıyla o benim için hep böyle hani benim gece hayatımın böyle kırılma noktalarından bir tanesi olmuştu. O zamandan sonra daha böyle sorumlulukla <laughs> direksiyon başına geçtiğimiz bir dönem olmuştu.
Düşünsene kendini yerine koyuyorsun, ters bir araba var. İçinde arkadaşım var ve yanıyor araba.
Ve O zaman böyle gece hayatı demişken biraz şunu soracağım. Şimdi biz böyle genelde umumi gibi mekanlarda falan tekno dinliyoruz. Neden Duman'la, Serdar Ortaç'la güzel güzel eğlenen bir toplumu teknoya mahkum etti bu D J'ler?
Biz o, o D J'lerden olmadık hiçbir zaman. Biz her zaman kendi istediğimiz, zaten biz kendi setlerimizde kendi yaptığımız müzikleri çalıyoruz.
Evet.
Çoğunluk.
Dolayısıyla tekno müzik üretiminde olmadığımız için de bizim setlerimiz aslında pazardaki bu açığı inanılmaz kapatan bir durum. Yani atıyorum.
Eğlenceli müzik. <laughs>
Evet aynen, sen mesela bir üniversitesin, Bilkent'in dışında konuşuyorum ve öğrencilerine Mayfest yapacaksın. Doğru, hayvan gibi bir tekno müzikle bunu yapamıyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla akıllara hep geldiğimiz için zaten bizim bu dönem takvimimiz çok yoğun oluyor.
O yüzden bu konu hakkında <laughs> çok
Evet. Bir dönem ben de çok tükettim, dinledim vesaire ama biz o kültürün insanları olmadığımız için şeyde sorumluluğu da kabul etmiyoruz.
galiba siz de hani herkesin herkes ortak olarak muzdarip bu <laughs> şeyden.
Evet ya, ben o yüzden bunu dile getirmek.
Ya bilmiyorum, mesela tekno dinlemek isteyen de gidip dinleyebilsin. Atıyorum E D M dinlemek isteyen de gidip başka bir yerde dinleyebilsin. Yani hip hop R and B dinlemek, yani her böyle hibrit bir şey olsa daha güzel olur değil mi? Yani her yer mesela bir ara eskiden her yer E D M'di. O zaman teknocular şikayetçiydi. Bir ara, bir ara her yer rap çalmaya başladı. İşte trap, Migos bilmem ne falan. Herkes ondan şikayetçi olmaya başladı ama hani herkes o trene atlamaktansa böyle ara ara hani biraz farklı şeyler mi denesek yani, nedir?
Peki en çok neleri çalmayı seviyorsun?
Kendi şarkılarımızı en çok onları seviyoruz çalmayı.
Hı hı.
Zaten hep en çok reaksiyon olan şarkılarımız hep setlerde hep bizim şarkılar oluyor. İşte Gaz Pedal, Bir Derdim Var remiximiz, işte İzmir Marşı. Hep bunlar genelde
Onlara versiyonlar yapıyoruz. Mesela Çakal'la yaptığımız Dünya Fani diye bir şarkımız var. Onun mesela hiçbir yerde yayınlamadığımız versiyonu hep bizim sahnelerimizde var. Yani sadece bizim sahnemize gelen insanlar dinliyor. Ya da işte e, şimdi bugün ilk defa burada Kenan Doğulu'ya yaptığımız işte Tükendim Ben remixini çalacağız. Aynı şekilde Arman dediği gibi Mor ve Ötesi'nin tek resmi remixini biz yaptık Bir Derdim Var'a.
Hı hı.
Dolayısıyla onları çalmak güzel. Bir de şunu ekleyebilirim belki. Bazen böyle çok eski klasikler böyle mesela buradaki gibi. Şimdi duruma göre belki bugün de çalarız. Böyle on bin kişinin üstü olunca ve çok böyle harola gürele ve eğlence olunca böyle Don't You Worry Child'lara falan böyle gidesimiz geliyor.
yani herkesi bir on yıl öncesine bir iş ışınlayacak falan böyle bir throwback.
Oralar, onlar da çok keyifli oluyor yani.
Bence bu çok özel bir şey. Yani seyirciye göre de biraz böyle aksiyon alıyor olmak.
Tabii ki de. İşin zevki o zaten yani planlı programlı tamam elbette ki yani üç aşağı beş yukarı ne çalacağımız tabii ki de belli ama hani o anda hani normalde atıyorum beş yıldır çalmadığın bir şarkıyı öyle bir anda çalarsın ki böyle her, hem sen çok inanılmaz keyif alırsın hem karşıya geçer bu enerji.
Aynen öyle.
Biz bunun, bunun için yaşıyoruz zaten, bu his için.
Kesinlikle.
Peki böyle David Guetta falan öyle sanatçılarla çalıştınız. Bu nasıl bir deneyimdi sizin için?
Allah müthiş.
Ya işte geçen yıl Tiesto ile beraber bir e, proje yapma şansımız oldu.
Evet, yes.
Çok keyifli yani, bir yandan hani gurur duyuyoruz. Bir yandan işte böyle Hollanda'da mesela Amsterdam Dance Event'e katıldığımız zamanlarda o insanlarla takılmak, onların vizyonundan dünyaya bakmak çok güzel bir duygu ya.
Onlardan biri olarak bu hani o şeyi, o muameleyi görmek çok güzel bir, bir laf vardı ya, work until your işte idols become your rivals diye bir laf vardı. Çok hoşuma gidiyordu o. Tabii ki de asla böyle bir rakip olma gibi bir şey şu an henüz tabii ki de öyle bir şey de değiliz ama hani onlarla en azından aynı alanda var olmak, onlarla beraber çalışabiliyor olmak bizim için müthiş bir şey yani.
Mail, bir mail alıyor olmak bile çok güzel. Yani sabah kalkıyorsun mesela, atıyorum Hardwell'den mail gelmiş ya da ne bileyim Armin van Buuren'den işte mesaj gelmiş ya da WhatsApp grubun var, eskiden çok idolün olan bir adamla WhatsApp'tan işte Türk kahvesi falan gönderiyoruz, yapıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz, şöyle pişireceksin.
Evet.
O bile hani böyle bir adım geri gelip baktığın zaman çocukken hayalini kurduğun şeyleri yaşıyor olmak müthiş tabii ki yani.
Peki böyle, evet bunlar çok güzel şeyler ama insan olduğunuz için illaki böyle düştüğünüz anlar da oluyordur. O anlarda ne sizi düşürüyor veya ne sizi yükseltiyor?
Her gün aslında düşmek için on sebep buluyoruz ama yükselmek için de en az on bir tane bulduğumuz için artıda kalıyoruz bu şeyde.
Doğru.
Ama yani şimdi müzik sektörü çok zor bir şey, zor bir alan. Bizim yaptığımız iş her geçen gün daha da zorlaşıyor kendi adımıza. Çünkü biz her zaman çıtayı kendi adımıza daha fazla yükseğe koymaya çalışıyoruz. Yani kimsenin bize böyle bir yük verdiği yok ama biz kendimize sürekli bir sonraki şarkımız bir öncekinden daha iyi olacak diye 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 diye. Hani en son zaten hani bir seçime bile yön veren bir şarkımız oldu işte Gaz Pedal. Yani adama <laughs> durduk yere yüzde iki oy kazandırdı yani Gaz Pedal var. Hani anketler de sabit bu yani. Hani şimdi şarkılar artık bir noktadan sonra öyle yerlere de gidebilmeye başlayınca yaptığımız şarkı bize otomatikman mesela şey oluyor yani bundan sonra ne yapacağız diye kendimize hep böyle bir bir arge, bir yorma sürecinden geçiriyoruz.
Evet.
O bizi hep e, yoruyor ama hep bunun sonucunda biz yorulmuş oluyoruz ama hem finalinde hem kendimiz hem de dinleyen herkes şey, tatmin olmuş bir şekilde şey oluyor. Oradan biraz, bizden böyle biraz beyaz saçlar, sakallar falan çıkıyor o esnada biraz. Ondan sonra yolumuza <laughs> devam ediyoruz.
Ee, peki son olarak buradan böyle D J olmak isteyenlere, müzikle ilgilenmek isteyenlere bir öneriniz var mı?
Şöyle bir önerim var benim. İyi boksör. <laughs> Böyle başlar ya. Bir iyi boksör çok iyi yumruk atan değil, çok iyi yumruk yiyebilendir. Dolayısıyla her sektörde yumruğu yiyip devam edebilendir. Dolayısıyla her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde ne kadar cıvıl cıvıl, ne kadar adrenalin dolu, çok eğlenceli, çok böyle süslü görünse de her sektör gibi bizim sektörümüzde zorlukları var. Dolayısıyla onlara hazır olmak, yumruğu yemeye rağmen hayallerinin peşinden koşmaya devam etmelerini tavsiye ediyorum.
Dediğine ek olarak kendinizi diğerlerinden her zaman ayıracak ufacık da olsa bir şeyiniz olsun ki sizi bir dinleyelim yani. Herkes sizi tercih etmesi için bir sebep olsun. Bu arada Radyo Bilkent'in de YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hemen şöyle tık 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 basıyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.